Sevgili öğrenciler, A Y T Fen Bilimleri Branş Denemesi Fizik Testi onuncu ile karşınızdayım. iki bin yirmi üç yılının son denemesinin çözümlerini yapacağım size. Evet, birinci sorudan itibaren başlayalım. Sürtünmeli yatay düzlemde durgun cisim sabit F kuvveti ile uygulanan ip ile çekilmektedir. X noktasından Y noktasında gelinceye kadar geçen sürede niceliklerinden hangileri artar diye soruluyor. Şimdi ben cismimi şuraya aldığımda ve bu ipi makaraya doğru uzattığımda alfa değerinin büyüdüğünü görüyoruz. Alfa değeri büyüdüğüne göre o halde onu yukarıya doğru çeken F sin alfa değeri de ne olacaktır? Büyüyecektir. Zemine olan tepki de N eşittir M G sin alfa değeri olacağı için o halde N değeri M G e, sabittir. Yani bu sabitse o halde bu da büyürse o halde M, N'de ne olacaktır? Tepki kuvveti de azalacaktır. Yani cismin yatay zemine uyguladığı etki kuvveti azalır diyebiliriz. Peki cisme etki eden sürtünme kuvveti ne olur? E, sonuç olarak e, hangileri artar diyor. E, bu bir kere en sonda yazdığımız tepki kuvveti, etki kuvveti arttı mı? Azaldı. Yani bunu azalır diyelim. Çek, çek ettik ama e, etki eden sürtünme kuvveti ne olacaktır? Bu etki eden sürtünme kuvveti de e, N azaldığı için o halde ona da azalır diyebiliriz. Peki cismin sürati, cismin süratini belirginleştiren ne, ne vardır? F net eşittir M çarpı A olduğuna göre onu çeken kuvvet olarak da e, ne yapacağım? E, F çarpı cos alfa olduğu için bunu da F sürtünme çıkaracağız. M A'ya karşılık gelecek. Yani F cos alfa değeri azalsa bile daima ne vardır? Bir ivme değeri vardır. O halde küçük de olsa bir ivme değeri sonuçta cismin hızını arttıracaktır. Yani cismin süratinin artması engel değildir. Sinüs alfa, kosinüs alfa değerin küçülmüş olmasına rağmen. Yani daima F olduğu için yatay bileşen olarak cismin sürati artmaya devam edecektir. iki artar, diğerleri azalır. Yanıtımız B seçeneğidir. Evet, bir buz var ve makaraya yine sarılmış. Eriyerek kütlesi azaldığına göre makaranın niceliklerinden hangisi zamanla artar diyor. Soruyu okumuyorum. Burada bilmemiz gereken torkun eylemsizlik momenti ile açısal ivmesinin çarpımıdır sevgili öğrenciler. Burada makarayı e, döndüren kuvvet değeridir. Kuvvet değerine baktığımız zaman bunu M G çarpı R olarak yazabiliriz. E, makaranın e, döndürme eksenine ağırlığımızın nedir? R sabittir. M G'nin değeri ne olacaktır?
Sürekli azalacaktır. E, o zaman torkun değeri de azalacaktır diyebiliriz. Yani burada torkun değeri azalacak. Peki I'nın değeri nedir? I'nın değerine baktığımızda eylemsizlik momenti makaranın sabittir. Peki bunun döndüren değere baktığımızda sol tarafa sol taraf azalıyorsa o halde sağ taraftaki açısal ivme değeri de azalır diyebiliriz. Açısal ivme değeri azalır. Yani omega azalsa da açısal hız değeri sonuçta artacaktır. Yani ivme değeri azalsa bile açısal hızımızın değeri düşük hızlarda gene devam edecektir. Yani çünkü alfanın azalması demek omega'nın değerinin azalması anlamına gelmiyor. Yani artış hala var. O halde e, açısal ivme ne, yap, ne yaptı? E, azaldı ama açısal hız arttı. Açısal momentuma bakalım. O da L eşittir I çarpı omega idi. E, I sabitti. Omega artmıştı. O halde L de artacaktır. Yani iki ve üçtür. Üçüncü sorudayız. iki V F ve üç F kuvvetiyle çekilen iki tane cisim var. M ve iki M kütleli cisimlere uygulanıyor. N bir ve N iki nasıl değişir diye soruluyor. Bu soruyu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. İlk önce buradaki ivmeyi bir bulalım. Birinciyi, yani A bir diyelim bunu. iki F bölü M kütlesi. A ikiyi yazalım. Bunu da üç F bölü iki M kütlesi. Yani iki F bölü F bölü M'ye eğer ben A dersem, burayı dört birim olarak dersem, burası üç bölü iki olduğu için burayı da üçe karşılık getirebilirim. Yani ben bunun ivmesine dört, bunun ivmesine üç diyeyim. Ve aralarındaki mesafeyi de ben toplam sekiz birime ayırayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz birim. Peki diğeri dört ivmesi, soldaki dört sağdaki üç ile giderse T zaman aralığında ne kadarlık yollar alacaktır? E, M'nin geldiği nokta şu noktadır ve buradaki değeri de M G'dir. iki M'nin geldiği noktada üç birim geldiği için de burada da iki M'lik bir kütle vardır. E, N ikinin bulunduğu destek noktasına göre tork alma işlemlerini yapabilirim. O halde e, M G'nin mesafesi iki M'ye olan uzaklığı M G çarpı dörttür. iki M G'nin mesafesi de N iki desteğine olan uzaklığı da üç birimdir. E, N bir üstü dediğimiz e, yerin, yani sol taraftaki desteğin e, desteğe uygulanan tepki kuvvetini ben N bir üstü olarak değerlendiriyorum. Onu da N bir üstü çarpı sekiz diyeceğim. Bunun neticesinde N bir üstün kaç çıkıyor? beş bölü dört M G çıkıyor. Yani ilk başta N birin değeri neydi? M G idi. beş M, beş bölü dört M G değerine sahip oldu. İlk başta N iki desteğine uygulanan tepki neydi? iki M G'ydi. E bu beş bölü dört ise toplam gene üç M G'yi vereceği için M G ile iki M G'nin toplamı üç M G ise o zaman beş bölü dördü neyle toplarsam üç M G olur? Onu da yedi bölü dört ile toplarsam, yedi bölü dört M G ile toplarsam olur. Yani M G beş bölü dörde çıkarken iki M G de yedi bölü dörde düştü. E, bu halde cevabım beni C seçeneğine taşıdı. Yani N bir artarken N iki azaldı sevgili öğrenciler. Ben N iki desteğine göre tork alma işlemi gerçekleştirdim. Dördüncü sorudayım. Bu soruda e, aralıklardaki ortalama hız değerlerini soruyor ve N noktasında duruyormuş. E, bir kere K noktasında hangi hızı varsa L noktasındaki hızı da gene V'dir. M noktasında daha az bir değere sahiptir. N noktasında daha az bir değere sahiptir. O halde hız gitgide azalmaktadır. Sadece K L arasında sabittir. Ona uygun seçenek de o halde A seçeneğidir. Yani ilk başta V bir burada en büyük, sonra V iki daha küçük, V üç daha küçüktür. Cevabım A seçeneğidir. Beşinci soruda bir e, yarık genişliği omega olan e, olduğuna göre yarık düzlemi alfa kadar döndürülürse ikinci konuma getirilirse saçak aralığı hangisi olabilir diye soruluyor. Bilmemiz gereken bir kere A sıfırın yani merkezi aydınlığın değerinin iki delta x olduğunu bileceğiz. iki delta x ise o halde delta x'in eşitini biz bir yazalım. Lambda çarpı lale bölü danaydı. Ama tabii bunu omega çarpı n olarak göstereceğim. E, omega'nın değeri bir konumdan iki doğru durumuna getirilince azalacak mı? Azalacak. Yani şöyle yapalım. Omega'yı diyelim ki omega bölü iki yaptığımızda o halde cevabım beni iki delta x'e ulaştıracak. Peki benim e, burada e, saçak genişliği bir buçuksa e, bir buçuksa o halde e, saçağın genişliği e, diğer değerleri bulurken de şöyle bulacağım. Diyelim ki iki karanlık arası yani K birin arasındaki değerimiz nedir? iki delta x'tir. Bu da bir buçuk milimetredir. Sevgili öğrenciler, şimdi delta x değeri artacak mı omega bölü iki olduğunda? Tabii ki delta x üstü değeri artacaktır. Yani delta x üstü değeri delta x değerinden e, arttı. Çünkü neden? Omega değeri azaldı. Omega değeri azaldıysa o halde ilk baştaki saçak aralığı değerinden daha büyük değerler elde etmemiz gerekiyor. Yani sıfır virgül seksene de ulaşabiliriz. bir virgül yediye de ulaşabiliriz. Dolayısıyla cevabım beni bir ve üçe götürüyor. Yani bir ve üçün yani sıfır virgül yetmiş beşin üzerindeki değerler, yani sıfır virgül yetmiş beşin üzerindeki değerler sıfır virgül seksendir. Delta x'e buradan baktığımız zaman sıfır virgül yetmiş beş olduğundan o halde sıfır virgül seksen bir nokta yedi cevabı bir ve üç yapıyor. E seçeneği.
Evet, altıncı sorudayız. altıncı soruda durgun haldeki cisim kuvvet etkisiyle önce hızlanıyor, sonra sabit hızla hareketine devam ediyor. Buna göre yukarıdaki tanımlanan hareket verilenlerden hangileri olabilir? bir. Hava ortamında belirli yükseklikten serbest bırakılan cisim. Hava ortamından bir cismimi ben M G kütlesine sahip belirli bir yere kadar ne oldu? Buraya geldiğinde aşağıya gene M G'si var ve e, buraya geldiğinde diyelim ki öyle bir noktaya geliyor ki yukarıya olan sürtünme kuvvetiyle aşağıdaki kuvvet birbirine eşit olduğu zaman artık limit hız değeridir. Bunu da K A V kare limitin karesi eşittir M G olarak değerlendiriyorum. Yani burada limit hız artık belirli bir sabit değere ulaşmıştır. V limit nedir? M G'nin K çarpı A'nın kök içindeki değerine eşittir. Artık limit hızda hızımız sabittir ve ilk başta M G'den serbest olarak bırakıldıktan sonra bu noktaya kadar hızım artmıştır. O değerden sonra artık sürtünme kuvvetiyle ağırlık birbirine eşit olduğu için limit hızla devam edecektir. Yani bir doğrudur. Peki ikinci soru, ikinci yargı sürtünmesi önemsiz eğik düzlemden serbest bırakılan ve sürtünmeli yatay düzleme inen. Yani sürtünmesizse o halde bir kere şöyle yapalım. İlk başta burada cisim ne oldu? Hızlandı sürtünmesiz düzlemde ve sürtünmeli düzleme geldi. Sürtünmeli düzlemde ne olacaktır? Bir kere cisim yavaşlayacaktır. Yani e, sabit hızla hareketine devam etmeyecektir. Bu noktadan itibaren cisim yavaşlar diyorum. Yani iki numaralı yargı bana uymaz. Üç numaraya bakarsak sürtünmesiz yatay düzlemde sabit kuvvetle çekilmeye başlıyorsa, eğer bir cisim sürtünmesiz düzlemde çekiliyorsa e sonuçta buna etki eden de bir kuvvet yoksa o halde F eşittir M çarpı A bağıntısından sonuç olarak neye sahip olacak? Belirli bir ivme değerine e, sahip olacak. Bir süre sonra sürtünmeli yatay yola giriyor. Sürtünmeli yatay yola girdikten sonra da yani şöyle diyelim, bu noktadan itibaren artık sürtünme var. Sürtünmede yani F eşittir F sürtünme olacağı için de sahip olduğu o hız değeriyle devam edecektir. Yani üç de olur. O halde bir ve üç yanıtım e, altıncı soruda C seçeneğidir. yedinci sorudayım. K noktasından L noktasına ilerleyen bir dünya var. Ve bununla ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Güneşe yakın olan gezegenlerin hızı bir kere büyüktür. Sonuç olarak daha yakın noktalarda daha hızlı hareketler söz konusudur. Yani kinetik enerjisi K noktasından L noktasına doğru giderken azalır mı? Sonuç olarak evet azalır çünkü hızı azalacaktır. Yani iki doğrudur. Kütle çekim potansiyel enerjisi artar mı? Kütle çekim potansiyel enerjisini hatırlayalım. E P eşittir eksi G M güneş çarpı M dünya diyelim. Bölü aralarındaki uzaklığı uzaklıktı. E, R değeri ne oldu? R değeri artarsa o zaman R değerinin artması bunun değer olarak sıfıra daha yakın bir değer olacağı için o halde kütle e, çekim potansiyel enerjisi sıfıra daha yakın bir değer eksiden daha yukarıya artıp e, kısmına doğru e, eksi yani sıfıra doğru yaklaşması demek değerin e, artması anlamına taşıyor. Yani bu da artar. bir ve iki artar diyorum. E, Güneş ile dünyayı birleştiren yarıçap vektörü eşit zaman aralıklarında eşit a, açılar tarar değil, eşit alanlar olması gerekiyor Kepler kanununa göre. Yani bir ve iki doğru, üç yanlıştır. Cevabım B seçeneğidir. Evet, sekizinci soruya geçelim. Bu soruda sürtünmesiz bir ortam var ve iki V hızıyla düşey yukarıya atılmış. iki V, V sıfır ve belirli bir zamanda e, hızım sıfıra eşit olmuş. Yani konumda artık değişiklik yok ve e, tekrar e, aynı hız değerine sahip olacak. Yani aynı konuma geldiğine göre o halde iki V sıfır ile atılan cisimde aynı konuma geldiğinde yine iki V sıfır konumuna gelmiş demektir. E, hız değerine ulaşmıştır. O halde e, bir kere yukarıya çıktığında ne kadarlık çıktı? üç H ve H kadar e, çıktı. E, düşerken de üç H ve e, düzeltiyorum H artı üç H kadarlık bir e, mesafe kaydetti. iki V sıfırdan aşağıya doğru inerken de beş H'lik değere sahip oldu. Ve e, yere çarpma anındaki hızı da sonuç olarak bu noktada beş H'de bir V sıfır daha hızlandı. O halde burada da hızı üç V sıfıra ulaştı. Yani yere çarptığında sonuçta hızı üç V sıfır oldu. Cevabım C seçeneğidir. Evet, dokuzuncu soruda e, harekete başlamış K noktasından O noktasından ikinci kez geçiyor. Buradan buraya gelmiş. Bir, bir kez geçti. Sonra bir daha geçti. Yani burası x, x ve üç x. Yani sonuçta üç x'lik mesafeyi sevgili öğrenciler yedi buçuk saniyede aldı. O zaman x'lik mesafeyi ne kadar zamanda alır? Ee, sonuç olarak iki buçuk saniyede alır. Ee, iki buçuk saniyede alırsa K noktasından L noktasına kadar iki x'tir. iki x'in sahip olduğu periyodun yarısıdır. O da beş saniyedir. Ama bana dört x lazım. Ee, o da on saniyedir. Ne soruluyor? Frekansı soruluyor. Ee, F eşittir bir bölü T ise o da bir bölü ondan cevabım beni C seçeneğine taşıyor sevgili öğrenciler.
Evet, onuncu sorudayım. Bu soruda dengede duran bir cisim var. Yükü arttırılırsa alfa artar mı? F eşittir Q çarpı E olduğunu unutmayalım. E sonuçta yük artarsa kuvvet de artacaktır. Kuvvet artarsa o halde buradaki açı da artacaktır. Yani e, bir doğrudur. Bu artar. Cismin kütlesi artarsa o halde aşağıya doğru olan kuvvet daha artacağı için yani buradaki alfa değeri artmayacaktır. Bilakis azalacaktır. Yani bu azalır. Elektriksel alan arttırılırsa sonuçta e, E'nin artması F'yi yine arttıracaktır. E, etki eden kuvvet artacağı için de alfa değeri yine artacaktır. Yani bir ve üç doğrudur. Yanıtım D seçeneğidir. on birinci soruda K L M bileşkesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Burası A, burası A ise ben bunu ne olarak değerlendirebilirim? Şuradan şuraya bir hipotenüs var. Ben burayı A kök iki değeri olarak değerlendirebilirim. A kökü ise bu iki noktayı birbirine bir bağla, birleştiren e, doğru benim bileşke değeridir. Burası A kökü kök iki ise burası da yine A ise o halde x kare ne olacaktır? A kök ikinin karesi artı A kare, sonuçta x kare eşittir iki a kare artı a kare, x kare eşittir üç a kare, x eşittir kök üç a değerine beni ulaştırıyor. Yani yanıtım C seçeneğidir. on ikinci sorudayım. on ikinci soruda güzel bir soru. Halka üç yönde çekilirse indüksiyon akımı bir yönde oluşur diyor. Şekli e, tekrar bir irdeleyelim. Halkamız var ve hareketli olabilecek durumda. iki ve bir numaralı yönlerde indüksiyon akımı oluşabiliyor. İndüksiyon akımı ne zaman oluşuyordu? Halkanın içerisinden geçen manyetik alan çizgilerinde artış ya da azalış varsa, sonuçta indüksiyon akımı o artışa karşı artıyorsa azaltıcı, azalıyorsa artırıcı yönde akımlar üretmesi e, gerekiyor. Sonuçta halka üç yönünde e, çekilirse e, artar mı? E, üç yönünde çekilirse e, burada oluşan I akımından dolayı içinde oluşan zaten belirli bir manyetik alan var. Bu manyetik alan azaldığına göre o halde bir yönünde akımın oluşması da doğrudur. Çünkü bir yönünde akım e, oluşması e, içerisinden geçen e, uzaklaştığı için geçen manyetik akı çizgileri azalıyorsa sonuçta bir yönündeki indüksiyon akımı onu artacak, arttıracak yöndedir. Yani bir doğrudur.
Reostanın sürgüsünü artı X yönünde çektiğimde sevgili öğrenciler, e, yani şöyle yapalım. Böyle yaptığımda değerimiz ne oldu? Küçüldü. Akımın değerinin küçülmesi demek, e, yani X'in değerinin küçülmesi demek V eşittir I çarpı R'yi hatırlayalım. E, R'mizin küçülmesi demek, yani bunun düşmesi demek, bu sabit olduğu için I'nın artması demektir. I artarsa o zaman geçen manyetik akı ne yapmıştır? Artmıştır. Manyetik akı artıyorsa reostanın sürgüsünü artı X yönünde çekmemiz, e, halkada bir yönde indüksiyon akımının oluşması onun artışı demektir. Daha da artış demektir. Yani bu yanlıştır, olamaz. İki yönünde olması gerekiyordu. Üçe bakarsak halka O noktası etrafında sayfa düzlemine dik eksen etrafında döndürülürse, yani bunun içerisinden geçen akıda herhangi bir değişiklik yoktur. Ee, böyle döndürülüyorsa eğer bu e, sonuçta içinden geçen manyetik akı çizgilerinde bir değişiklik olmayacağı için iki yönde indüksiyon akımının oluşmasında bekleyemeyiz. O halde cevabımız sadece bu da yanlış olduğu için sadece A seçeneğidir. on üçüncü soruya geldik. Bu soruda merkez doğrusu sıfırıncı e, katar dediğimiz noktadır. Yani burada bir merkez doğrusu var. Kaynakların ürettiği dalgaların dalga boyu L olduğuna göre X ve Y noktaları için değerler soruluyor. Birinci e, düğüm, birinci katar diye gidersek sevgili öğrenciler, şöyle gidelim. Burayı birinci düğüm, düğüm dedim, birinci katar dedim. Ve burada beş tane e, beş bölü dört lambda var ve bunların her birinin lambda bölü dört olduğunu biliyoruz. Şu aralıkların. O halde sağ tarafı bir saymaya başlarsak şöyle bir, bir yapalım, iki yapalım, üç yapalım ve dört yapalım. Yani lambda bölü dört, lambda bölü dört, lambda bölü dört, lambda bölü dört, lambda bölü dört. Yani beş lambda bölü dört değerine ulaştık. O halde şimdi saymaya başlayalım. Birinci düğüm, birinci katar, ikinci düğüm, ikinci katar ve üçüncü düğüm. O halde Y noktası üçüncü düğüm çizgisi üzerindedir. Kesinlikle değerlendirebiliriz. Peki e, X noktasına bakarsak, X noktasına bakarsak da sonuç olarak e, buradaki birinci katar ya iki tane çift tepenin ya da e, iki tane çift çukurun geldiği noktada değerlendirebiliriz. Çünkü katar noktası olduğu için. Yani X noktası çift tepe noktası da olabilir. Peki X noktası dalga katarı üzerinde diyebilir miyiz? Tabii ki X noktası da gene dalga katarı üzerinde diyebiliriz sevgili öğrenciler. Zaten e, X'in uzaklığı lambda bölü iki olduğuna göre lambda bölü dört, lambda bölü dördün toplamda lambda bölü iki olduğundan birinci katardır zaten. Onu da ilk başta zaten söylemiştik. Cevabımız E seçeneğidir.
on dördüncü soru son sorumuz. Bu soruda sevgili öğrenciler eksi Q yüklü e, cisim e, şekil ikideki gibi X ve Y'nin arasına getirilirse yapılan iş kaç Q kare bölü K Q kare bölü D olur diyor. Birinci durumdaki potansiyelle ikinci durumdaki potansiyel arasındaki fark bana neyi verecektir? Yapılan işi verecektir. O halde ayrı ayrı potansiyelleri bulmamız gerekiyor. İlk başta bu ikisinin arasındaki potansiyel bana neyi verecek? Değerimiz eksi K iki Q kare bölü iki D'dir çarpımları. Yani bunu ben eksi K Q kare bölü D olarak yazdım ve bir kenarda dursun. Şimdi ikişerli ikişerli bunları yazacağım. İlk önce şu ikisini alacağım. Sonra bu ikisini alacağım. Sonra e, bu ikisini alacağım. Yani üç tane al, almam gereken değer var. O halde bunları tek tek yazarsam, ilk başta yazalım. Yani neyle neyi yazalım? X ile Z'yi yazarsam K Q kare bölü D olarak yazıyorum. İkinciyi yazalım. İkinciyi yazarsak da X ile de e, neyi yazalım? E, Z ile de Y'yi yazalım. Eksi K iki K Q kare bölü D olarak yazdım. Bu sefer en uzaktakileri yazalım. Onu en uzaktakileri yazar, yazarken de eksi iki K Q kare bölü iki D olarak yazıyorum. E, sadeleştirme işlemleri yaparsam o zaman son durumdaki değerim son durumdaki değerim E potansiyel son diyelim buna. İşlemler neticesinde eksi iki K Q kare bölü D olarak çıktı. E, E son ile E son ile E ilk arasındaki farka bakacağım. E son değerim eksi iki K Q kare bölü D. E ilk değerim de eksi eksi K Q kare bölü D olarak yazıyorum ve burayı artıya dönüştüreceği için eksi iki K Q kare bölü D eksi dışarıya artı diye çıkıyor. K Q kare bölü D olarak çıktı. E, bu da beni neye götürdü? Eksi K Q kare bölü D cevabına beni götürdü. Cevabım C seçeneğidir. Bir başka denemede daha buluşalım diyeceğim ama son denemeydi. Sağlıcakla kalın. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum sevgili öğrenciler. İyi ki varsınız.